Bir milletin kaderi, bazen bir gecede değişir. Topraklarına düşman bayrağı dikildiğinde, sessizlik sadece bir anlıktır, ardından gelen, dipdiri bir uyanıştır. Mondros'un ardından İstanbul'un hüznü, Anadolu'nun derinlerinde kararlı bir direnişe dönüştü. Limanlarda yabancı askerlerin ayak sesleri yankılanırken, Anadolu'nun kalbinde başka bir ses yükseliyordu, umudun ve özgürlüğün sesi. Evler sussa da, gözlerdeki ateş sönmedi. Analardan babalara, yaşlılardan çocuklara, her yürek bu toprağın özgürlüğü için atmaya devam etti. İzmir'de Hasan Tahsin'in sıktığı ilk kurşun, bir milletin yeniden doğuşunun habercisi oldu. Maraş'ta, Antep'te, Sütçü İmam'dan Karayılan'a, herkes birer kahramana dönüştü. Silahları umutlarıydı, cephaneleri inançları. Her direniş, Cumhuriyet'in temellerine atılan bir tuğlaydı. Küllerden doğan bu millet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, diyerek en karanlık geceden, en parlak sabaha yürüdü. Çünkü gerçek zafer, inananların ve vazgeçmeyenlerin olur. Eğer bu toprakların hikayesini unutmamak istiyorsan, videoyu beğen, yorumlara, Cumhuriyet, yaz, serinin devamı için takipte kal.